Yoaş tapınağı onarıyor. İsrail kralı Yehu'nun krallığının 7. yılında Yoaş Yahuda kralı oldu. 7 yaşında kral oldu ve Yeruşalim'de 40 yıl krallık yaptı. Annesi Beer-Şevalı Sivva'ydı. Yoaş kâhin Yehoyada yaşadığı sürece Rabbin gözünde doğru olanı yaptı. Çünkü kâhin Yehoyada ona yol gösteriyordu. Ancak alışılagelen tapınma yerleri henüz kaldırılmamıştı ve halk oralarda hala kurban kesip buhur yakıyordu. Yoaş kâhinlere şöyle dedi: "Rabbin tapınağı için yapılan bağışları, nüfus sayımından elde edilen geliri, kişi başına düşen vergiyi ve halkın gönüllü olarak Rabbin tapınağına sunduğu paraları toplayın. Her kâhin bunları hazine görevlilerinden alsın. Tapınağın neresinde yıkık bir yer varsa onarılsın." Yoaş'ın krallığının 23. yılında kâhinler tapınağı hala onarmamışlardı. Bunun üzerine Kral Yoaş, kâhin Yehoyada ile öbür kâhinleri çağırıp, "Neden Rabbin tapınağını onarmıyorsunuz?" diye sordu. "Hazine görevlilerinden artık para almayın. Aldığınız paraları da Rabbin tapınağının onarımına devredin." Böylece kâhinler halktan para toplamamayı ve tapınağın onarım işlerine karışmamayı kabul ettiler. Kâhin Yehoyada bir sandık aldı. Kapağına bir delik açıp sunağın yanına Rabbin tapınağına girenlerin sağına yerleştirdi. Kapıda görevli kâhinler Rabbin tapınağına getirilen bütün paraları sandığa atıyorlardı. Sandıkta çok para biriktiğini görünce kralın yazmanıyla başkâhin Rabbin tapınağına getirilen paraları sayıp torbalara koyarlardı. Sayılan paralar Rabbin tapınağındaki işlerin başında bulunan adamlara verilirdi. Onlar da paraları Rabbin tapınağında çalışan marangozlara, yapıcılara, duvarcılara, taşçılara öder, tapınağı onarmak için kereste ve yontma taş alımında kullanır ve onarım için gereken öbür malzemelere harcarlardı. Rabbin tapınağında toplanan paralar tapınak için gümüş tas, fitil maşaları, çanak, borazan, altın ya da gümüş eşya yapımında kullanılmadı. Bu para yalnız işçilere ödendi ve tapınağın onarımına harcandı. Tapınakta çalışanlara para ödemekle görevli kişiler öyle dürüst insanlardı ki onlara hesap bile sorulmazdı. Suç ve günah sunusu olarak verilen paralarsa Rabbin tapınağına getirilmezdi. Bunlar kâhinlere aitti. O sırada Aram kralı Hazael, Gat kentine saldırıp kenti ele geçirdi. Sonra Yeruşalim'e saldırmaya karar verdi. Yahuda kralı Yoaş, ataları olan öbür Yahuda krallarından Yehoşafat'ın, Yehoram'ın, Ahazya'nın ve kendisinin Rab'be adamış olduğu bütün kutsal armağanları, Rabbin tapınağında ve sarayın hazinelerinde bulunan bütün altınları Aram kralı Hazael'e gönderdi. Bunun üzerine Hazael Yeruşalim'e saldırmaktan vazgeçti. Yoaş'ın krallığı dönemindeki öteki olaylar ve bütün yaptıkları Yahuda krallarının tarihinde yazılıdır. Kral Yoaş'ın görevlileri düzen kurup onu Sille'ye inen yolda Beytmillo'da öldürdüler. Yoaş'ı öldürenler görevlilerinden Şimatoğlu Yozakar'la Şomeroğlu Yehozavat'tı. Yoaş, Davut kentinde atalarının yanına gömüldü. Yerine oğlu Amasya kral oldu.